Evet, aslında pek çok şey konuştuk. Sınavdan bir hafta önce neler yapmalıyız? Sınav anında neler yapmalıyız? Hatta şunu bile konuştuk. Soruları nasıl çözmeliyiz? Bunların aslında siz hepsini öğrendiniz ve bu sınava hem psikolojik olarak hem de bilgi yönünden hazırsınız. Biz Hocalara Geldik ailesi olarak buna inanıyoruz arkadaşlar. Şimdi her şeyi bir kenara bırakıyoruz. Ne yapıyoruz? Sınava hazır olduğumuzu kendimize söylüyoruz. O sınava girip elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz. Zaten inanıyoruz ki elinizden gelenin en iyisini yaptığınız takdirde her şey sizler için çok güzel olacaktır. Çok klişe bir söz. Çevrenizde işte anneniz, babanız, öğretmenleriniz, bizler söylüyoruz ama yine bunu tekrar etmek istiyorum. Gerçekten sınavlar hayatınızın sonu kesinlikle değil. Kesinlikle sizin ruhsal ve bedensel sağlığınız bunlardan çok daha önemli. Sınav, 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 sınav. Başka sınavlar da olacak. Bunların telafileri de olacak. Ne yapacağız? Sınava gireceğiz ve sınavda elimizden geleni yapıp başarılı olacağız. Çok fazla söyledim ama yine söylüyorum. Hepinize sınavda başarılar diliyorum son kez.